Üç Kız Kardeş yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm fragmanından da anladığımız kadarıyla önümüzdeki haftaki bölümde bizleri duygusal sahneler bekliyor. Gerçekten Kartal ve Rüçhan kavuşması yaşanacak mı? Kartal gerçek annesine, gerçek ailesine kavuşabilecek mi? Gerçekten efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Bu bölümü mutlaka kaçırmayın derim arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisi izleyicileri mutlaka bu bölümü kaçırmasın arkadaşlar. Çünkü muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Her geçen bölüm heyecan dolu sahneler gelecek diyebiliriz. Bundan sonra peki ne olacak arkadaşlar? Somer fragmanda adeta çılgına dönüyor ve duyduklarına inanmak istemiyor arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Kartal ve Somer arasında yaşanacaklar ve bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten Rüçhan'ın başına gelenler bizleri üzdü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Rüçhan Kartal'la kavuşabilecek mi? Oğlunu bağrına basacak mı? Gerçekten efsane bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de ben buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.